Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime Bitlo ana sponsorluğunda devam ediyorum. Bitcoin alım satım yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olması durumunda mail adresimden Bitcoin ile ilgili analizlerimden yararlanabilirsiniz. Dolar T L grafiğimize başlayalım. E, dolar kuruna baktığımız zaman arkadaşlar yedi elli seviyesi sağlam bir direnç olmaya devam ediyor. E, Moody's'in Türkiye'nin notunu düşürmesine ve alıcıların birkaç kez e, denemesine rağmen kıramıyor arkadaşlar e, yedi elli seviyesini. Şu an kıramaması zaten E, beklentimiz dahilinde, fakat bu durumda e, uzun sürmeyecektir. Kısa bir zaman sonra e, yedi elli seviyesini yukarı doğru e, kıracak ve alımlar bu sefer daha hızlı ve daha sert bir şekilde gelecek arkadaşlar. E, dolar küresel piyasalarda <clears throat> değer kaybetmeye devam ederken Türk lirasına karşı değerlenmeye e, devam ediyor. Paramızın ne kadar kırılgan olduğunu e, buradan da anlayabilirsiniz. Dolar endeksi doksan iki bin sekiz yüz civarında seyrediyor. Aynı şekilde C D S primi ise ekonomideki kırılganlıklar ve e, son dönemdeki jeopolitik risklerle birlikte beş yüz on iki baz puanda e, işlem görmeye devam ediyor. E, dolar kurundaki kalıcı düşüşler için C D S'in de aşağı düşmesi lazım. Aksi takdirde arkadaşlar düşüşler yanıltıcı olacaktır. Ee, diğer taraftan Merkez Bankası politika faizini değiştirmese de e, günlük operasyonlarında arkadaşlar T L'yi sıklaştırmaya, e, sıkı tutmaya devam ediyor. Ee, diğer taraftan yedi elli seviyesinin kırılması ve daha yukarı çıkması e, ihtimali kuvvetleniyor. Çünkü yirmi dört yirmi beş Eylül'deki Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde e, Türkiye'ye yaptırımlar konuşulması gündemde. Yani yaptırımların gelmesi durumunda tekrar yeni rekorlar görebiliriz. Merkez Bankası sıkılaştırma adımları kapsamında e, geleneksel yöntemlerle gerçekleştirdiği repo ihalelerine bir taraftan devam ediyor. Merkez Bankası dün arkadaşlar e, piyasaya yüzde on bir nokta yirmi altı basit faizle on milyar kadar bir e, nakit para verdi. Şu sıralar e, yatırımcıları özellikle borsaya girmelerini teşvik ediyorlar. Doların yedi elli seviyesini geçemeyeceği algısını yaratarak e, vatandaşın dolarını bozdurarak borsaya gireceğini düşünüyorlar. Ama e, yanlış düşünüyorlar. Kimsenin e, dolarını bozup borsaya geçmesi için uygun bir zaman değil arkadaşlar. Harekette olmayacaktır zaten e, şu aşamada. İstatistiklere gelirsek Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayına ilişkin tarım üfe verilerini açıkladı. E, tarım ürünleri üretici fiyat endeksi Ağustos'ta bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta yirmi iki, geçen yılın aynı ayına göre ise yüzde on yedi nokta otuz altı artış gösterdi. Öbür yandan Otomotiv Sanayi Derneği'nin verilerine göre otomotiv e, toplam üretimi Ağustos ayında yıllık yüzde kırk dört artmış durumda. Sanayi üretimi ise Temmuz'da aylık yüzde sekiz nokta dört, yıllık ise yüzde dört nokta dört artmış durumda. Konuyla ilgili açıklama yapan e, Bakan Varank ise Temmuz ayı sanayi üretimi verilerini değerlendirdi. Varank, E, aylık bazda tüm alt kalemler pozitif gerçekleşti. E, üretimde küresel ekonomide pozitif ayrışmaya devam ederek ilk üçte yerimizi aldık. Uyguladığımız tedbirler reel sektörü canlandırdı. Üçüncü çeyrekte yüksek büyüme bekliyoruz dedi. Arkadaşlar e, yerseniz tabii ki de bunları, yani bu çok gerçekten e, komik bir e, ifade olmuş. Yani birçok dünya ülkesi bu şekilde zarar açıklarken, resesyon açıklarken zaten Türkiye'deki e, fiyatları da göz önünde bulundurduğumuz zaman e, kağıt üzerinde büyüme kolay ama e, vatandaşa sorduğun zaman bu büyüme kesinlikle e, küçülme olacaktır arkadaşlar. O yüzden bu konuyla alakalı çok fazla konuşmuyorum. Fakat e, kesinlikle tam tersi, e, yani gerçekten reel piyasalara baktığımız zaman e, küresel piyasalarda geçen hafta arka, artan özellikle hareketlilik sonrası bu hafta e, başta arkadaşlar A B D Merkez Bankası yani Fed olmak üzere merkez bankalarının toplantılarını takip edeceğiz. E, Fed faiz oranı, or, e, oranı arkadaşlar kararını çarşamba günü Türkiye saatiyle e, akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda açıklayacak. Ardından e, yirmi bir, yirmi bir otuzda basın toplantısı düzenleyecek. Bu sebeple küresel bazda e, hareketlilik oldukça artabilir arkadaşlar. Öz, şimdi grafik üzerinde incelemek gerekirse yedi kırk yedi elli seviyesi arasında dalgalanmaya devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi birkaç kere yedi elli seviyesini denemesine rağmen, test etmesine rağmen geçemedi. Burada bize şu an yeni bir senaryo lazım açıkçası. E, alımlar için acele etmeyin. Şu an özellikle yedi elli seviyesini kırmadığımız sürece, yani yedi elli seviyesini kırsın, orada bir kalıcılık sağlasın, ondan sonra alımlar yapın. Aksi takdirde şu an alım yapmanız durumunda e, Merkez Bankası'nın hamleleri doğrultusunda geri çekilmeler görebiliriz. O yüzden garanti davranmak isteyenler biraz daha yukarı seviyeleri beklesin. Zaten yedi elli seviyesini kısa bir zaman sonra da kıracak arkadaşlar. Çünkü alıcılar bunu burada bırakmaz. E, ne zaman ki yedi kırk seviyesinin aşağısına düştü, hareketli ortalamamız da zaten otomatik olarak aşağısında olacaktır. Oradan sonra biraz daha geri çekilmeler görebiliriz. E, alım için dediğim gibi yedi elli seviyesi, seviyesini beklemeniz daha önemli. Onun dışında kar realize-, realizasyonu yapmak için de e, uygun değil. Biraz daha e, çıkmasını bekleyin arkadaşlar. Çünkü fiyatlar aşırı e, derecede arttığı için e, dolar bile arkadaşlar şu an zaten piyasaya, piyasadaki e, o ortalamayı, dengeyi tutturamıyor. Yani doları eskiden biz e, paramızı değerlenmesi için, yani yatırımımızı korumak için alırdık. Şu an doların e, bu denli artması bile e, piyasadaki gidişatın önüne geçemiyor arkadaşlar. Yani yine elimizdeki Türk lirası eriyor. O yüzden e, doların daha çok çıkması lazım. Özellikle sekiz seviyeleri falan bulması lazım bu şekilde. Biraz daha e, ons altına bakalım arkadaşlar.
Şimdi ons altın tarafında da e, yataylıktan çıkmış durumda. Bu bin dokuz yüz kırk bir dolar desteğinin üzerinde işlem görmeye devam ediyor. E, yukarıda zaten ilk direnç seviyemiz bin dokuz yüz yetmiş beş dolar olarak, e, olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Özellikle çarşamba günü e, ons tarafında tekrar bir hareketlilik başlayacaktır. Beklentiler e, faiz oranında, yani Fed'in Fed'in toplantısı olacak biliyorsunuz. Beklentiler faiz oranında e, değişiklik olmayacağı, olmayacağı yönünde. Fakat bu E, politika yapıcıların gösterge faizinin sıfır seviyesi e, yakınında daha ne kadar kalacağı konusunda e, bir açıklama yapıp yapmayacağı e, merakla bekleniyor. Fakat geçenlerde yaptıkları açıklamalarda uzun bir süre faizleri sıfır seviyesine yakın tutacağız demişlerdi. Yani böyle e, olası bir açıklama ile birlikte küresel bazda hareketlilik e, oldukça artacaktır. Diğer taraftan Dünya Sağlık Örgütü bu salgının e, dünya genelinde son salgın olmayacağını da belirtti. E, aşı konusunda ilerleme olduğuna dair haberler gelse de e, yani endişe olduğunu söyledi. Gelen aşıların güvenilirliği konusunda özellikle endişeliler. Yine e, A B D-Çin gerginliği derken Çin'in başı bu sefer de Avrupa Birliği ile dertte. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel e, Avrupa'nın oyunu alanı değil oyuncu olması gerektiğini belirterek Çin'e, Çin ile karşılıklı sorumlu ve adil bir ilişki kurmak istiyoruz ifadesini kullandı. Michel, saf değiliz. Çin'deki ekonomik, politik ve sosyal modelin Avrupa Birliği'nden çok farklı olduğunu biliyoruz tarzında konuştu arkadaşlar. Ee, diğer taraftan TikTok uygulamasının A B D operasyonunu kime satacağı daha belli değil. Hatta ByteDance satmamakta ısrarlı, fakat A B D tarafından, e, A B D Hazine Bakanı tarafından Steven Mnuchin ise Çinli ByteDance şirketine ait TikTok uygulamasının A B D operasyonlarını almak için A B D'li teknoloji şirketi Oracle'ın sunduğu teklifin bu hafta inceleneceğini e, belirtti arkadaşlar. Yine e, Çin A B D arasında A B D yönetimi Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde e, Uygur halkının zorla çalıştırıldığı beş kuruluştan pamuk, giysi, bilgisayar parçası ve saç ürünleri gibi malların ithalatını engelleyeceğini duyurdu. Bu arada Çin G yirmide ikinci çeyrekte Covid on dokuza rağmen büyüyen e, tek ülke oldu arkadaşlar. E, A B D Hazine Bakanı arkadaşlar Mnuchin ve F E D Başkanı Powell ise yirmi dört Eylül'de kongrede e, koronavirüs desteğiyle ilgili e, konuşması e, olacak. E, tekrar piyasalara bir teşvik paketleri gelmesi söz konusu olabilir. E, grafik üzerine incelemek gerekirse bin dokuz yüz kırk bir seviyesinde olduğumuz sürece yönümüz kısa vadeli e, yukarı e, devam etmekte. Buradaki ilk hedefimiz bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesi. bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesini kırması durumunda ki yarın büyük ihtimal kırabilir e, ya da aşağıya da düşebilir. Yani yarın e, biraz daha yön e, tayini daha net olarak karşımıza çıkacaktır. E, bin dokuz yüz yetmiş altı dolar seviyesinin üzerine kırması durumunda iki bin dolar seviyesine yakın seyredecek ki e, burada biraz oyalanmasını bekliyorum. iki bin dolar seviyesinin üzerine kırması durumunda zaten e, yukarıda önümüz açık iki bin otuz iki bin yetmiş üç seviyelerine kadar e, Devam edeceğiz. Fakat dediğim gibi özellikle iki bin seviyesinin üzerine kırması için yarınki toplantı bizim için çok önemli. Burada yeni senaryolar geliyor. Çünkü vaka sayıları ne kadar artsa da ülkede, dünyada aşı haberleri de bir o kadar gelmeye devam ediyor. Yani birbirlerini nötrlüyor gibi bir şey. Fakat merkez bankalarının piyasaya vermiş olduğu özellikle teşvik paketleri ve faizlerin neredeyse sıfıra yakın olması birçok dünya ülkesinde ons fiyatlarını desteklemeye devam ettirecektir arkadaşlar. O yüzden e, genel beklentim ons ha, hakkında yukarı eğilim, e, yukarı yönlü eğilim devam etmesi yönünde. E, dediğim gibi bin dokuz yüz şu an e, kısa vadede e, yükseliş trendindeyiz. bin dokuz yüz yetmiş altı buradaki hedefimiz. bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş beş dolar seviyesinin üzerinde de iki bin doları e, göreceğiz. Ne zaman ki bin dokuz yüz yirmi seviyesinin aşağısına kırarsa o zaman işte kısa vadeli düşüş trendi başlaya, başladı diyebilirsiniz. Biraz da gram altına devam edelim arkadaşlar. Gram altın e, hem dolar kurunun yükselmesi, e, geri çekilme yapmaması bir de üzerine üstlük ve ons altın fiyatlarındaki e, yukarı gidişattan destek bulan gram altında e, yükselişini sürdürüyor arkadaşlar. Şu an stratejimiz dahilinde e, yolunda gidiyor. Buradan altın alınır mı diye çok soru geliyor. Şu an dört yüz yetmiş direncimize yukarı doğru e, kırmış durumda arkadaşlar. Eğer gün içerisinde kapanış dört yüz yetmiş seviyesi e, üzerinde olursa bir kademe alışlarınızı bu fiyatlardan e, yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Ama biraz daha riski indirgemek isteyenler için arkadaşlar yarınki F E D toplantısını e, bekleyebilir. Ons altın tarafında da olduğu gibi yani gram altında da çarşamba gününü e, dikkate almayız, a-, almamız gerekiyor. F E D tekrar aynı şeyleri söyleyecek gibi ve daha çok teşvik paketine ihtiyaç var gibi e, piyasaları daha çok teşvik paketine arkadaşlar ihtiyaç var gibi. E, piyasalar işte hala düzelmiş değil, e, faizler uzun bir süre bu şekilde kalacak derse, yani bunun sinyalini verirse ki verecek gibi de görünüyor, e, gram altında da yükselişleri e, görmemiz mümkün arkadaşlar. Onun dışında e, dört yüz yetmiş seviyemizin üzerinde dediğim gibi kapanış yaparsa dört yüz yetmiş iki olur, dört yüz yetmiş bir, yetmiş üç. Buralarda birinci kademe alışlarınızı yaparsınız ve dört yüz seksen yediye kadar e, dört yüz seksen beş seviyelerde tekrar belki bir kar realizasyonuna girebiliriz. Ee, onun dışında bu seviyelerin kırılması biraz zaman alabilir. Belki hani şu dört yüz yetmiş buradan sonrası biraz daha kolay olur dört yüz seksen, e, seksen beş seviyesi için. Fakat özellikle şu dört yüz seksen yedi seviyesinin kırılması biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi ons altında iki bin dolar seviyesinin üzerine atarsa e, burası da e, hızlı bir şekilde kırılabilir. Dediğim gibi yarın e, ons altında durum neyse gram altında da aynısını yansıtmaya devam edecektir. Ne zaman ki burada alım yaptın arkadaşlar, e, gram altınlarınızı satmayın. Şu an satmak, yani al sat yapamadığımız için satmak E, çok da karlı değil. Dediğim gibi kademe alışlarınızı yaparsınız. E, dört yüz elli seviyelerini biraz hayal olur bu saatten sonra düşmesi ama yani düşmeyecek değil tabii ki de. E, yani e, ama düşerse de çok güzel bir alım fırsatı yaratmış olur. Özellikle birçok insanın tekrar gram altına hücum etmesine e, sebep olabilir dört yüz elli seviyesinden geri tekrar düşmesi. Zaten ilk kademe alışınızı burada yapın. İkinci kademe alışınızda e, dört yüz altmış dört yüz elli beş seviyeler arasında e, yapabilirsiniz düşmesi durumunda. Yani keşke düşse de e, alımlarımızı buradan yapsak. E, bu şekilde gram altında da genel eğilim yukarı yönlü devam etmesini bekliyorum açıkçası. Biraz da gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüş de e, çok güzel yere kapak atmış durumda. Şu an altı elli seviyesinin üzerinde onstan destek bularak. Birinci kademe alışlarınızı dediğim gibi buraların üzerinde bir altı ellinin seviyenin üzerinde bir kapanış gelirse birinci seviye alışlarınızı buradan e, girebilirsiniz. Kademe alışlarınızı yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Buradan arkadaşlar malı nerede okutacağız? yedi seviyesinde, e, altı doksan beş seviyesinde ya da altı doksan seviyelerinde e, okutabilirsiniz. Tekrar e, buradan geriye dönüş e, yapması durumunda tekrar altı elli seviyelerine gelmeyi bekleyebilirsiniz. Dediğim gibi altı elli seviyesinin aşağısına düşerse de ikinci kademe alışlarınızı arkadaşlar altı seviyelerine yakın bir yerden almaya devam edebilirsiniz. Yani diyelim ki altı ellinin üzerinde bir kapanış yaptı. E, altı elli beşten aldın. E, birinci kademe alışını buradan yaptın. İkinci kademe diyelim ki düşmeye başladı. Nereden alacaksın? altı seviyesine yakın seviyelerden altı on, altı on beş, altı yirmi, e, altı seviyesi, bu seviyelerden ikinci kademe alışlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun dışında gümüşte de dediğim gibi beklentimiz devam ediyor yukarı yönlü. Ee, ne zaman ki altı elli seviyesinin üzerinde kaldıkça hem kısa vadede yükseliş trendinin içerisindeydi zaten. E, yani yükselişleri teyit edecektir bu şekilde altı elli seviyesi üzerinde kaldıkça. Ee, onun dışında arkadaşlar biraz da e, Bitcoin'e bakalım. Yani e, onda da çok soru geliyor ne zaman analiz yapacaksınız diye. Arkadaşlar ben e, Bitcoin analizlerimi e, değerlendirirken de destek direnç stratejisi dahilinde değerle-, değerlendiriyorum. E, M A C D kullanıyorum bunun için, R S I kullanıyorum. Yani e, destek dirençlerde özellikle kırılma noktalarında işlem yapıyorum. Buralarda biliyorsunuz çok fazla bir e, spot piyasadaki alt, bankadan alır gibi bunlarda bir komisyon yok. O, o yüzden biraz daha e, kısa vadeli oynuyorum arkadaşlar. Yani belirli kısa vadeli destek direnç e, aralarında gidip gel gelirken oynuyorum. Mesela burada e, desteğimizi yukarıya kırdığı zaman, yani on bin beş yüz seksen sekiz doların üzerinde bir kalıcı bir kapanış yaptığı zaman e, buradan alıp tekrar yukarıda arkadaşlar şu civarlarda e, malı tekrar burada e, kar satışı yapıyorum. Tekrar burada bekliyorum. Yani bu şekilde e, yapıyorum. Çünkü Bitcoin arkadaşlar hani e, şöyle bir şey, uzun vadede e, çıkacak mı inecek mi değil arkadaşlar. Bitcoin'i biraz daha e, genel olarak tabii ki de e, inişli, çok inişli çıkışlı, yani çok dalgalı piyasa. Fakat bu dalgalı piyasa olması güzel bir şey. Yani yatırımcılar için gerçekten biz buradan para kazanıyoruz. Fakat e, E, biz Bitcoin genelde şu şekilde işlemlerden kazanıyoruz. Yani sadece destek direnç stratejisinden en iyi yararlanabileceğiniz bu şekilde. Yani e, ne dolar ne altın, en iyisi e, Bitcoin'le bu şekilde daha çok para kazanabiliyorsunuz. O yüzden e, bu şekilde hani devam edebilirsiniz siz de. Ben ara ara des, bu şekilde destek dirençlerini verip buradan işlemlere girebilirsiniz yatırım tavsiyesi olmadan. Özellikle mesela şu seviyelerin üzerinde herhangi bir kapanış yaptığı zaman buradan alıp şu şekilde on bir bin dokuz yüz ya da on iki binlerde e, dolarda malı verebilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde analizlerimizi bitirelim. E, herkese iyi trade'ler diliyorum. Eğer herhangi bir soru sormanız durumunda mail adresimden ulaşabilirsiniz.